Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, görüyorsunuz bol bol yağmur yağıyor. Az önce daha kötüydü. Biraz açıldı. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Sivrihisar'a gidiyoruz. Sivrihisar babamın memleketi. Sivrihisar'ı çoğunuz da bilirsiniz zaten. Daha önce de bahsetmiştim. Gönül Dağı dizisinin çekildiği yer. Oraya gidiyoruz. Bugün orada gezeceğiz. Eskişehir yağmurlu. Orada yağmur göstermiyor ama inşallah gelmez.
Evet.
Gelirse de evet, gittikçe açılıyor ama bakalım <laughs> şansımıza kalmış.
Açılıyor bak. Hava da açılıyor. Gittikçe aydınlanıyor.
Yani Ağustos'ta da bu kadar yağmur hiç görmemiştim ben.
Evet, ben de görmedim ya. Bu sene bayağı.
Arka arkaya bu sene 3 gündür sürekli yağmur yağıyor. Son vlogumda da gördünüz.
Ama galiba bugün son günü yağmurların.
İnşallah.
Çünkü baktığıma göre ileriki haftalar hep sıcak gösteriyor. Güneşli.
İnşallah öyle olur. Evet, bugün Sivrihisar'a gidiyoruz. Orada Sivrihisar söyleyemedim.
Sivrihisar.
Sivrihisar'a gidiyoruz. Eskişehir'e bir 90 kilometre herhalde. 90 kilometre olması lazım.
Evet, 80-90 kilometre aynen.
Evet. Bugün oraya gidiyoruz. Biraz oralarda gezeceğiz. Valla dizi çekimleri başladı mı bilmiyorum. Ama internette yazıyordu çok yakında diye. Aslında başlamış olması lazım. Türkiye'de vloglarımı biraz kısa tutmaya çalışıyorum. Yoksa yüklemede sorun oluyor. Yarım saatlik videolar bayağı zor yükleniyor. Telefonla bağlıyorum internete. O yüzden böyle 15 dakikalık videolar olacak. Ama sizi böyle götürmeye çalışacağım. Dün Eskişehir'de gezdik. Bugün Sivrihisar'da gezeceğiz. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Özledim de biliyor musun? April'de gidecektik 4. ayda geldiğimizde gitmedik, nasip olmadı. Öyle gezelim bakalım. Biz Sivrihisar'a geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz şu arkası Gönül Dağı. Bakın şöyle. Öncelikle dedemin mezarını ziyaret edeceğim. Ondan sonra da hep birlikte gezeceğiz. İnşallah yağmur yağmaz. Çünkü gelirken aşırı derecede bir yağdı, bir durdu, bir yağdı, bir durdu. O yüzden bilemiyorum artık. Bakalım. Bu arada internetten baktım, çekimler başlamış ama bugün yağmur dolayısıyla çekim olmaya da bilir. Ya da geçti, yağdı. Bundan sonra yağmaya da bilir. Bilmiyorum, <laughs> bakacağız. Kızlar, siz arabada kalın. Sonra söylerim. Ya burada şey işte yılan mılan da olabiliyor, Allah korusun. O yüzden kızları sokmak istemiyorum. Ben de geçemeyeceğim tam. Görüyorsunuz her yer dolu.
Evet, ziyaretimizi yaptık. Şimdi tam Gönül Dağı'na çıktık arkadaşlar. Şöyle gözükecek mi? Dur, senin telefonun var. Neyse.
Dur.
Gözükmüyor zaten ışıkta. Şimdi tam Gönül Dağı'na çıktık. Şimdi size biraz buraları göstereyim. Şurada da resim çekinelim.
Evet.
Gönül Dağı yazısı var. Hadi gidelim oralara.
Anne,
Hadi bakalım.
Yürüyelim bakalım.
anne ben burada.
Hava da şansımıza serin.
Anne ben
Yağmur yağmadığı sürece iyi ama değil mi?
Evet. Şey böyle iyi, böyle iyi.
bir şey
Gezmesi iyi.
Böyle iyi.
söyleyebilir miyim?
Efendim.
Orada bir tane şalkır var. Bak
Tam
Tamam.
tam benim yanımda.
Tamam.
Tam benim yanımda.
26 derece, tam gezmelik hava.
Evet, esiyor böyle. Güzel. Hadi bakalım gezelim.
Haydi bakalım.
<laughs>
Ben oraya yapacağım.
Açık hava müzesi burası. Bakın şöyle bir sürü heykeller var. Ezgi buraya gel annem. Evet. Kayarsın düşersin. Allah korusun.
Evet.
Evet. Şurada biz de resim çekinelim.
Evet, burada ne var?
Orada da saat kulesi var. Sağda yukarıda saat kulesi. Şurada da çay bahçesi var galiba.
Evet. Orası çay bahçesi.
Şurası Ermeni Kilisesi. Şurada da Nasrettin Hoca var ortada. <laughs> Burada bir resim çekinelim. Ondan sonra da şuradaki Ermeni Kilisesi'ne gidelim. Olmadı oradan da bir çay içeriz şurada.
Öyle yaparız, evet.
Değil mi? Kuleye çıkmadan önce.
Aynen.
Ama önce şurada resim çekinelim. Tut bakalım.
<laughs>
Bu kilisede de klip çekmişti. Kubilay Karca mıydı ismi?
Ha, evet.
<laughs>
Evet. Şöyle. Böyle arkada resim çekiyor. <laughs> Biz de Ermeni Kilisesi'ne bakalım.
Bak sizi hem ben taşıyorum hem Volkan taşıyor. <laughs> İkimiz de sizinle beraber geziyoruz bakın. <laughs> Bakın. <laughs> Ya sanki telefonun kalite görüntüsü daha iyi geliyor bana.
Ama şey bilgisayara geçirince bu daha iyi. Optimiyerim yapıyor.
Ama işte bilgisayara geçirince artık bakacağım. Hangisinden iyi olur. Evet, Ermeni Kilisesi'ne geldik arkadaşlar.
Evet, hadi gidelim bakalım girelim. Öyle mi?
Evleri değil de fotoğrafları.
Şu girişe bakın.
<laughs> Kapının altından geçiş yapmışlar.
<laughs> Evet, gelin bakalım siz de benimle.
Sen o rengi şey oldu mu?
Yalnız kaldım.
Şimdi buraya girince aklıma şarkı geldi.
Valla burada şeysi yazıyordu aslında, onu okuyuverecektim ama kaldırmışlar.
Yok, kaldırmışlar onu. Neydi şarkı? Seni kırmışlar yarim.
Hı.
Dedi, unuttum. Aklıma o geldi. Evet anne.
Aa, Ezgi seni buldum. <laughs>
<laughs>
Burada seni buldum.
Kamera çubuğumu unutmuşum evde.
Evet, şöyle yapalım. Bakınız.
Biliyor musunuz, ben böyle eski şeyleri ellemeyi çok seviyorum. Niyeyse tarihi şeylere böyle dokunmasını çok seviyorum.
<laughs>
Burada bir şey yok. Burası depo gibi. Ama şuradan girip bir macera yaşayabiliriz. Hadi bakalım girelim. Bismillah. <laughs> Gelin bakalım, aman düşmeyin. <laughs> Camın ufaklığına bakar mısın? Seni görüyor. Biz göremiyoruz. Evet.
Orada da bir şey daha var.
Gelin arkadaşlar. Camın küçüklüğüne bakar mısın? <laughs> Bak, burada yazılar var.
Eskiden burada doğan çocukları yıkıyorlarmış. <laughs>
Evet, Ermeni Kilisesi de böyle. Beni sahnede bir resim çeker misin?
Nerede?
Bugün sahnede.
<laughs>
<laughs> Bugün resim günü. Evet, ben sahneye gidiyorum. Sen aşağıdan beni karşıla, hadi bakalım.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Karşılayalım Hülya'yı. Şöyle bakalım. Nereden çıkacak? Evet, karşınızda Hülya. <laughs>
Ha, oradan geliyor.
Hadi Hülya, bir şarkı söyle bize.
Sesim yok, kusura bakmayın, hastayım bu aralar. Evet. Erik Dalı oynuyor. Evet, kilisede Erik Dalı oynamadık demeyin. Gel şuraya.
Evet.
Bakalım Sivrihisar'ın meşhur yemekleri var. Oraya gidebilecek miyiz? Açık mı bilmiyorum. Kapandı diye duymuştum ama eğer gidersek buranın meşhur yöresel yemeklerini de yeriz inşallah. Bak şurada resmi var aşkım.
Ha, evet.
Bu müzesinde.
Müzesi de bu meşhur yemekleri. Bakın kelem dolması, bamya çorbası, su böreği, sarma.
Sarma.
Bu da baklava gibi bir şeydi galiba. Muska, bunun ismini bilemeyeceğim şu an. Ama bakalım. Ay bulursak onu da yiyelim.
Siz biliyorsanız komentaya yazın.
<laughs>
Evet. Bakalım. İnşallah açıktır orası. Güzeldi.
Bakalım bir göreceğiz. Önce bir çay içelim şurada.
Evet, şurada çay içelim şimdi, bir dinlenelim. Çok yürümedik ama olsun.
Evet, şu küçük
Türkiye'de çay her yerde. Git.
küçük kapımızdan çıkalım.
Çıkın bakalım. Dikkat.
Böylece Gönül Dağı'nı da gezmiş oldunuz bizimle beraber.
Daha size evleri göstereceğim. Evleri, çekim yerlerini.
Yani inşallah yollarda çok inşaat yoktur.
Evet. Bakalım. Ama size göstereceğim evleri. Buradan oturacağız, iyi bari. Cam şeyde değil.
Ne içiyorsunuz?
Ama güneş.
Ice tea soğuk.
Vallahi soğuk bir şey de istedim ama.
Soğuk ice tea.
Ben
Kola mı içtin?
Limonata al bana. Efendim?
Şeker de getireyim.
<laughs> Getir.
Babam çay alırsa.
Evet.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Değil mi?
Evet. Anne dostum.
Evet, çok güzel. Evet anne.
Neredeymiş?
Aman yavaş.
Evet, şu an çekimlerin yerini öğrendik.
Evet.
Bir bakalım bulabileceğiz mi? <laughs> Şu an çekiyorlarmış.
<laughs> Bulacağız. Ulu Cami'nin oradalarmış. Ben biliyorum nerede olduğunu.
çekiyorlar mıymış şu an?
Evet, oraya gidiyoruz şimdi.
Biliyor musun? Ben senin dediğine gitmek istiyorum. Fotoğraf çekeceğim.
Ramazan, evet.
Ramazan'a gideceğim.
Favorimiz Ramazan.
Anne şimdi mi film yapıyorlar?
<laughs> Evet.
Bakalım bir belki şu an tam çekimlerdedir. Bakarız uzaktan.
Evet. Ne bakıyorsun dayı?
<laughs> Ne bakıyorsun dayı?
<laughs> Hadi bakalım gidelim oraya.
Ay çok...
Benimki mi?
Burayı gezdik. Buraya da çıktık. Çay içtik.
Aynen.
Oh. Güzel, böyle tatil yapmak da güzel. Böyle.
Bu arada size bir şey diyeyim.
Ha.
İlk defa bir çekim klibine falan gidiyoruz yani.
Kulübüne.
Böyle klip mi ne klibi ya?
Böyle de güzel arkadaşlar.
Aa.
2 günümüz kaldı. Denize gideceğiz.
Dondurmama bak ortasına.
Antalya'ya.
Hı.
Ama böyle sakin sakin gezmek de çok güzel. İnsanı dinlendiriyor.
Evet. Evet, buraya gelin. Eğer Türkiye'ye geliyorsanız.
Evet, Ankara'ya çok yakın. Eskişehir'e çok yakın. İkisinin ortasında.
Aynen.
Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Sadece buralıyım diye değil.
Evet, İstanbul'dan mesela Antalya'ya falan gidiyorsanız zaten yol üstü.
Dayı. Hı.
Evet.
Uğrayın yani.
Güzel.
Bu arada Ceren de hasta. Boğazları bugün ilaç aldık.
Merhaba.
Ceren böyle göremiyorum.
<laughs> Burada kaplumbağalar geziyordu.
Evet.
Evet, son geldiğimizde.
Bir sürü kaplumbağa vardı ama bu sefer yok.
Şuralarda oluyordular hep.
Hadi şimdi çekime çekime.
Şimdi bir şeye inelim. Şuradan aşağı indik mi şeyin oraya çıkıyoruz.
Evet, caminin oraya işte. Çekimin oraya.
Allah.
Senin kolun daha büyük.
Ver bana onu. Al şunu.
Hemşirenin evi.
Ha?
Hemşirenin evi.
Burası hemşirenin evi.
Evet. Burası da Taner'in evi.
Taner ne? Evet.
Şurası.
Tahta kapının elindeki.
Ha, oradan geç bir orayı çek bir.
Burası da Taner'in evi.
Şimdi sete geldik. Şimdi setteyiz. Resim çekineceğiz tekrardan. Evet, bakalım. Merhaba, hoş bulduk.
Ha. Kapat da gerçi ben çekerim atarız sana.
Dur. Evet.
Değişen bir şey yok.
Onlar mı çekelim?
Ha.
Ay çok heyecanlandım ya.
Çok, çok önüme geçme. Aa, bak.
Aa bak robot geliyor.
<laughs>
Dedeme böyle atarsın. Tek çekelim. Nasrettin Hoca'nın torunuyum ben de. Hayati Berberoğlu'nun değildi.
Evet. Erkan abinin hediyesi Ezgi'ye.
<laughs> Ne güzel.
Dur, güneşten gözükmüyordur. Bakayım. Nasrettin Hoca, Sivrihisar. Ne güzel oldun. Teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Ver şunu takalım.
Evet, videoyu alamadım çünkü yasakmış video çekmek. O yüzden size resimlerini koyacağım. Şimdi de nereye geldik Erkan abi?
Uça Park burası.
Ne?
Uça Park.
Uça Park.
Uça Park.
Aha.
Oraya geldik, bayağı yukarıdayız. Çıkıyoruz.
Evet, burası en tepe.
Şimdi Sefer'in yanına gidiyoruz. Sağ olsun Erkan abi ayarladı. Görüştürecek bizi. Oraya doğru gidiyoruz. Bir saatimiz vardı. Biraz dolandık, gezdik, gördünüz. Şimdi de oraya.
Bu kız mı onlar?
Haberi var değil mi Erkan abi? Söylemiş mi o?
Aha söyledi söyledi.
Ha, tamam.
Wanna lock down and shine with me? Don't you know? You don't have to try with me. Gonna let go, yeah. I'm gonna let go, gonna keep you control, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when you let me drink you in, yeah. Take your time, go slow with me.
Şimdi çiftliğe geldik. Köpek neydi aşkım?
Akbaş çoban köpeği.
Akbaş, çoban köpeği.
Çoban köpeği çiftliğine geldik. Oraya bakacağız. Oh.
Gel. Daha yeni da
Allah'ım.
Numara var size. Bu yanda var, gel.
Bakayım Allah'ım ne kadar tatlılar ya.
Fotoğraf çekebilirsiniz. Gidin.
Allah'ım siz ne kadar güzelsiniz ya.
Bu gelmiyor. Bu gelmiyor. Ben seni alacağım, tamam mı burası?
<laughs>
Gel. Bunlar genç olanlar. Bu da benim gibi yaşlı.
Oh.
Bir şey yok.
<laughs>
Hey. Ne istiyorsun sen? He? En yaşlı bu. Bir tane daha var ya. Bu yanında yavrular var. Gel göstereyim.
Ay bu biraz şeymiş, cılız.
O bir yerden geldi köyden de bunu bıraktılar.
He.
O akbaş değil o.
Değil.
Kırma.
<laughs>
Nasıl kavga ediyorlar bak. Ezgi. Ezgi bak nasıl kavga ediyorlar telden tele bak. <laughs>
Burnu ıslak.
Evet.
Yalıyorlar. Tam.
Hadi gel.
Nasıl yapıyorlar? Gel bakayım.
Aman şunlara bak.
Çok tatlılar.
Sen kimin gelecek?
Onlar köyden geldi.
Sen.
Bir tane hayvandan geldi bunlar.
Kim gelecek?
Bunun yavruları 3 taneydi. Biri kendi gibi sarı, erkek.
Kim gelecek? Sen.
Bak arkadaki de geliyor bak.
Aynı
<laughs>
Kim gelecek?
Anne.
cinsi o yani.
Kim gelecek?
Emiyor full.
Model o.
Evet.
Emiyor mu?
Anne benimki.
İşte benimki de baksana da.
Şuna bak.
Bunlar daha 55 günlük bunlar.
Değil mi? 2 aylık var mı diyecektim ben de aynen.
2 aylık.
Evet.
İyi olan 2 aylık işte.
Gel.
Tamam.
Çok tatlı.
Diğerleri 55 günlük. Yani 3 ay dediğinde 60 günlük. Bir yanında var işte. Kurtardı.
Alın kızlar.
Allah.
Alın.
Ben de tutacağım.
Allah'ım. Tamam yavaş.
Ay, çok tatlı.
Nasıl korkuyor bak, nasıl korkuyor.
Pasa Çok dikkat et.
Nasıl korkuyor.
Ben de tutacağım.
Çok dikkat et.
Ben de tutacağım.
Yavaş.
Tamam yavaş.
Yani
Dur, ablan
Yavaş.
Canım git weiter.
tutsun sonra sen.
Hadi canım.
şimdi bana anne ben biraz korktum.
Saçını maçına dikkat et.
Ben baba bana ver.
Korkma ya.
Al.
Bana.
Tamam verdim ben. Korkuyor gördün. Sev.
Ters kere gibi baksana o da.
Aşağıdan kalbini duyuyor.
Tamam hadi gel bırakalım.
Evet, hadi bırakalım korkmasın.
Hadi gel. Korkmasın gel.
Evet arkadaşlar, akşama ettik, gezdik gezdik. Maalesef dediğim gibi video çekmek yasaktı. O yüzden resimleri size koydum. Böyle birkaç oyuncuyu gördük, resim çekindik. Sağ olsunlar, çok da şeylerdi böyle cana yakın, mütevazi.
Tamam. Evet.
Resim çekindik. Ondan sonra sete gittik biraz. Orada seti izledik. Evet, şimdi de Sivrihisar'dan çıkmadan bir yemek yiyelim dedik. Erkan abim de sağ olsun, valla Allah razı olsun. Babamın amca oğlu oluyor, amca çocukları oluyorlar. Sağ olsun bizi çok güzel gezdirdi. Allah razı olsun ondan. Öyle. Şimdi de dediğim gibi bir şeyler yiyeceğiz. Sivrihisar'ın içinde yemedik. Aç değildik çünkü Erkan abi sağ olsun su böreği ve karpuz getirdi. Öğlen çok ondan da yedik. O yüzden aç değildik. Ama şimdi Eskişehir'e gidip nereden yiyeceğiz? Oradan aramaktansa buralarda çıkışında bir yerde bir şey yeriz diye düşündük. Şimdi evet, karnımızı doyuracağız. Vallahi bugün size dedim çok vlog uzun çekmeyeceğim dedim ama bu vlog nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ama o kadar çok çektim ki hem kamerada hem handy'de hem Volkan'ın kendisinde her şey karıştı.
Her şey karıştı. <laughs>
Bu vlogu biraz toparlamam gerekecek ama umarım yine de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi biz şimdi yemeğe, ondan sonra da şurada bir oyun parkı var. Ezgi orayı istedi. Oyuncak oyun parkı var. Orada dedik çay içeriz, biraz vakit geçiririz.
Aynen.
Ondan sonra da eve geçeriz artık. Başka yere uğramayız. Sonlandırayım artık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda, vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Everything, yeah. I Like it when you let me drink you in, yeah.